Belediye Başkan adayımıza teşekkür ediyoruz. Kavga değildi Mustafa Bey'in sözleri. Kardeşlik için çıktık yola. Hep beraber, bütün Buldan halkıyla beraber Buldan'ı marka yapmak adına yola çıktık, geliyoruz. İl Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Bu kadar çok mikrofon olunca insanın büyük de bir eli olması gerekiyor herhalde. Ama Mustafa dostumuzun büyük bir yüreğinin olduğunu az önce hep beraber gördük. Onun yürek dolusu sevgisinden, içindeki dostluğundan, geleceğe umudundan hiç şüphemiz yok. Hayırlı olsun diyorum şimdiden ya. Merhaba dostlar. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Karanlığın hüküm sürdüğü, ülkemizin karış karış işgal edildiği, kapılarımıza kadar hırsız ve soyguncuların önünde durduğu bir günde yaşıyoruz. Alamadık bir ayakkabı kutusu, dolduramadık içine milyonları. Ama neyi doldurmuş Mustafa Gülbay? İçine doldurmuş sevgiyi. Ne diyor? Benim bir ayakkabı kutum yok. Ama ayakkabı kutusu yerine sevgi yüreğim var diyor. Çok güzel bir slogan yazmış. Silahım bilgi,